Alo, he. Sen neye göre, kime göre yapıyorsun bu zammı? Daha sene başında %100 zam yapmadın mı? Benim piyasadan haberim var ama senin yasalardan haberin yok. Daha sene başında %100, şimdi %100'den daha fazla zam yapıyorsun. Ben sana mı çalışacağım? Ben gördüm. Getirip asarsan as. Gel yiyorsa çıkar.
Var.
Geldi lokmalar, dumanın üstünde bak. Dışarıda 500. Ben mal ettim 250.
Helal olsun lan sana.
Ne yapacaksın işte, hayat pahalılığı.
Vallahi manyak sofra hazırlamışsın ha.
Sofra hazırlamak benim işim.
E başkan doldur içelim artık ya.
İçelim.
Vallahi.
Aa,
Rakı da olmasa ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
uzat başkanım.
Al başkan. Duble koydun ha.
Başkanım bu gece seni bırakmam ama ha. İçeceğiz.
İçelim başkan içelim.
Açıl ya. Allah Allah. Açıl lan. Sen de açıl. Heh. Of of.
Hacı abi of işte öyle. Yani bak bazı şeyler var abi. Bazı şeyler var gerçekten insanın kanına dokunuyor yani. Hı? Diyorum ki sen de evlen. Yani senin de bir düğünün olsun. Senin de bir evin olsun. Oğlum bak bu devirde öyle evlenmek falan kolay değil. Tamam biz zamanda ortam uygunken bir şeyler yaptık. Ama şu anda daha zor. Ben diyorum ki bir yuva kurman lazım. Şimdi bir iş yapıyorsan senin en azından bir yuva kuracak parayı kazanabilmen lazım oğlum ya. Onu söylüyorum. Adam Euro'dan saçına bigudi yaptı. Düşünebiliyor musun sen paranın bolluğunu?
Bir gıdı ne ya?
Sen ne yapıyorsun? Sen de burada zabıta nerede? Sen ara sokakta. Oğlum en sonunda zabıtayla bir yerde karşılaşacaksın. Kedi fare muhabbeti, Tom ve Jerry yakalayacak seni. Ondan sonra kimse kurtaramayacak.
Ya bir yerde kalp krizi geçireceksin gideceksin. Oğlum bu seyyarla nereye kadar lan?
Her şey olacağına var sonunda.
Ya olacağını var işte. Olacağı ben sana söylüyorum zaten.
Olacaksa da zabıta da yakalar. Polis de yakalar.
Açsana kardeşim şu kapıyı, aç diyorum sana ya. Ne mesajlarıma cevap veriyorsun ne kapıyı açıyorsun. Çık artık evimden. Aç şu kapıyı. Bak sabrımı taşırıyorsun artık.
Başka bir iş yapamam. 6 senedir ben bu işi yapıyorum.
Anladım da sen de orada kaldın yani. Tamam mı? Oğlum kitabı kim okuyor lan? Yani bu kafayla sen bu evden değil daha buradan kötü yere falan da gidersin yani.
Var mı aklında bir çözüm, bir fikir, bir şey?
Kafana ne oldu?
Önemli bir şey değil. Görüyorsun evin her tarafı basık, bir yerde tavan çarptım kafamı.
Tavana çarptın.
Evet.
Allah senin cezanı vermesin. Senin yüzünden düştüğümüz hale bak.
Ondan sonra abi yani böyle triplere giriyorsun sanki böyle sanki böyle.
Ya ne tribine giriyorum ya?
Abi bak bunu içiyorsan tamam mı? Adam akıllı içeceksin. Böyle yok ben...
Ben adam akıllı içiyorum zaten. Neyin tribine giriyorum? Neden bahsediyorsun?
Ya insan sadece bir kira ödemek için yaşar mı? Amına kodumun dünyasında sadece bir kira ödemek için yaşar mı lan? Ya kardeşim sana diyorum ki ben ve sen de bir aile kur, ev sahibi ol, çoluğun çocuğun olsun ya.
Ya sen kurdun da ne oldu?
Diyorsun sen kurduğunda ne oldu?
Aynen.
Anladım. Oğlum bak ben hiç kimseye evliliğimin hakkında laf söyletmem kardeşim.
Ben sana evliliğine laf etmiyorum. Ben diyorum ki senin gittiğin yol yanlış.
Ne diyorsun? Hangi yolum yanlış ya?
Kirli işler yapıyorsun.
Sen gittiğin yol sankisi çok doğru anasını satayım.
Kirli para kazanıyorsun.
Ödüyor musun sattığın kitabın vergisini? Göster, fiş mi kesiyorsun sen amına koyayım?
O seni alakadar etmez.
Kimi alakadar eder? Ondan sonra konuşursun böyle arkanda bir şey.
Lan şu iki lokmayı bize zehir ettin ya.
Ya yürü git.
Davet ettik, misafirimiz dedik, arkadaşımız dedik. Yani şu güzelim sofrayı, şu masayı bize zehir ettin ya.
Ya heh.
Yani bunca yılın hatırı olmasa seni var ya tutacağım aşağı atacağım ha.
Ne atacaksın aşağıya? Sen kimseye aşağı falan atamazsın.
Atacağım lan.
Ya sen yürü git şuradan benim başımdan.
Delikanlı mısın? Gel lan. Gel hadi gel.
Kes sesini konuşma be.
Millet yatmıştır oğlum. Yani ses çıkarıp duruyorsun ya.
Ya biz uyuyor muyuz ya? Biz uyuyor muyuz? Herkes uyansın ya. Biz nasıl ayaktaysak onlar da kalksın.
Öyle değil işte yani.
Kalkın lan.
İnsanlar uyudu mu sessiz olacaksın işte, öyle değil ya.
Uzaktan hoş gelir sana kalabalık şehir. Gün doğarken aydınlıkta karanlığa yenil. Yüzümüze pencereden vuran hafif zehir. Ben de tonla dertle karşılaştım, buna hayat denir. Her şeyimi kaybetmiştim, kanatlarım dahil. Çocukluk kanılarım da kayıp gitti sahi. Köşe başı kitaplarım, satır başı hain. Evet sattım, utanmadım, olay büyük yani. Bırakmadınız lan oğlum, ağzımda tat yok. Gece yarısı radyoda Tatyos ve bir dost. Öğrendim zor yoldan yarayla girilmez eve. Önümde rakım var, acılar yanına meze. Bırakmadı peşimizi hain dünya. Dert tasa gam keder zalim dünya. He he Dünya bırakmadı peşimizi zalim dünya. Dert tasa gamzede hain dünya. He he daha iyi dünya bırakmadı peşimizi hain dünya. Dert tasa gam keder zalim dünya. He he daha iyi dünya bırakmadı peşimizi zalim dünya. Dert tasa gamzede hain dünya. He he. Geldim gezdim gördüm, kalbim çokça darbe aldı. Elimde sigaram vardı, yandı kül dibinde kaldı. Sabrım neydi tanrım sorunum, duygularımda boğuldum yoruldum. Sonunu görmeden yolumun zor olur. Dönüş için sakladığım cebimdeki hayallerim. Görüş açım farklı bugün, hiçbir şeyle yetinmedim. Ölüm vakti geldi çattı, kendisiyle görüşmedim. Herkes böyle değil miydi, benimle hiç örtüşmedi. Olamadım hayatım boyunca sizden daha iyi. Koşullarım farklı, elimdeki bana kafi. Tepkilerim öfkemin dışa vurulmuş hali. Başa çıkmak zor oluyor her bir darbede. Düşünmem gerekiyor her bir haliyle, üzülmem gerekiyor her bir saniye, uymak mı gerekiyor her bir tarife. Yeter lan artık, o kadar da değil. Düşünmem gerekiyor her bir haliyle, üzülmem gerekiyor her bir saniye, uymak mı gerekiyor her bir tarife. Yeter lan artık, o kadar da değil. Paranın kiri bulaşmasın ellerime.